Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size sekizinci arenaya çıkma destesi göstereceğim Lavtaz'ı. Gördüğünüz gibi yedi levelim, yarıladım yedi level ama sekizinci arenadayım. Klon büyüsü gelecek yakında. sekizinci arenadayım. iki bin üç yüz yetmiş üç kupam var. on bir bin iki yüz kırk sekiz param var. Onun sizden şey alacağım işte. Destan sandık alacağım. Gelsin. iki yüz altmış beş de elmasım var. Onunla da şey alacağım. Efsanevi sandık. Böyle bakalım bir profilimize. iki bin dört yüz altmış altıdan yüksek gelmişim. üç slash görmüş dersten. Mesela klanımızı göstereyim. Bağışları atalım. Klanımız böyle bir şey. Bu da benim üst çarım. Yani bununla da video çekeceğim, merak etmeyin. Böyle yani. Artist tayfası diye klanımız var. Savaşalım en iyisi biz. Pardon arkadaşlar. Savaşalım. dokuz level bir arkadaşımız geldi karşımıza. Hızlı başladı. Dondurdu. Aferin ona. Önce önce böyle bir savunma yapalım. Lavtazı geldi, dalarız. İyi gidiyoruz şu an. İyi gidiyoruz. Bayağı indirdik kulesini iki bin iki yüze kadar. Cadıyı bir atalım.
Hmm. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yendim. üç yıldızla. yirmi dokuz kupa buradan aldık. Destemi bir daha göstereyim isterseniz. Şöyle bir şey. Ben yıldırım kullanıyorum ama siz isterseniz onun yerine iksir toplayıcı da kullanabilirsiniz. beş nokta sıfırlık bir iksir maliyeti var. Bağışımızı da yapalım. Klanımızı da, klanımızı da tekrar göstereyim. Artist tayfası. Böyle yani. Bir savaşta yapalım isterseniz.
Şimdi tekrar.
Lav tazını bir şuradan atalım. Şu an çok iyi gidiyorum. Bunu da üçledim galiba. Evet, bunu da üçledik arkadaşlar. iki bin dört yüzlerde kupam oldu. Bundan da yirmi dokuz kupa aldık. Gördüğünüz gibi desteği iyi işe yarıyor bence. iki bin dört yüz otuz bir kupam oldu. Kayıtımıza bakalım ne kadar daha varmış. Son bir savaşta yapabiliriz. dokuz level bir kardeşimiz geldi. Bakalım ne olacak.
Biz biraz daha üstünüz.
Somebody please tell the D J to put the rap disc on.
Evet arkadaşlar, bunu da kazandık. üç maçımızın üçünü de kazandık. Bol şans diyelim arkadaşlar. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Abone olmayı unutmayın. Gümüşü de açalım hadi. Bir şey çıkmıyor zaten.